Elektrik faturası gelmiş.
Al gel para. Kaç paraymış söyle bak.
35 milyon.
35.
Versene.
Suratı göz.
Vereyim tabii.
Allah belanı versin. Hayvan. Yan tarafta Zeynep Hanım'ın kocası var ya.
Evet.
Elektrik faturasını veriyor. Doğalgaz faturasını veriyor. Hepsini kendi veriyor.
Evet.
Şerefsiz.
<laughs> Şerefsiz. O.
Allah belanı versin seni. Annemin evine gideceğim. Hayvan. Yeter ya, burama kadar geldi ya.
Peki annenlerin de böyle bir şey var mı? Bir bak bakalım.
Oo, affedersin, çok özür dilerim bey.
Ha. Ha. Ne oldu şimdi elektrik faturası?
Ben öderim, ben çalışır öderim.
Ha. Ha.
Sana bir zeval gelmesin. Allah belanı versin sen.
<laughs> Ha. Ha.
Bey, bizim büyük oğlan top olmuş.
<laughs> Oğlum canı sağ olsun.
Ne yapacağız? Top diyorum, veriyor bey. Geri zekalı. Angut herif. O bir meslek değil.
Aa, iyi olmuş, iyi maşallah. Sana çekmiş.
Maşallah maşallah.
Anasına çekmiş.
Bey, şu bizim ameliyatı yapsak artık. <laughs> Tamam, 35 yıldır beraberiz ama. Yani bir
Ben böyle alıştım artık. Böyle seviyorum seni.
şu ikramiyeyi alsan da artık ameliyatı yapsak. Göz var, nizam var. Çarpıyor artık sağ.